Koca bir nesil cilala parlat yöntemiyle karete öğrendik biz. Miyagi Usta çaylak Daniel'a karete öğretiyorum diye diye evdeki tüm işleri yaptırırdı. Bahçe duvarlarının bakımı, boyanması, arabasının temizlenmesi, parlatılması. Usta Miyagi karete öğretirken hep şu repliği tekrarlardı. Cilala parlat, cilala parlat, hatta el hareketleri de buna benzerdi. Veya fırça bilekten yukarı aşağı, yukarı aşağı şeklinde. Biz de vay be hani bu iş bu kadar kolay mıymış diye düşünüp ev işleri için gönüllü olurduk. Sonra da geliştirdiğimiz karate tekniklerini kardeşlerimizin üzerinde test ederdik. Veya büyüklerimiz bizim üzerimizde test ederdi. Tabii ki Karate Kid filminde anlatılmak istenen tekrar etmekle öğrenme arasındaki ilişkidir. Tekrar ne kadar fazla olursa öğrenme, içselleştirme o kadar fazla olur. Aşağıda linkini bıraktığım bir video var. Bu videoda üç dakikalık bir anlatımla beynimizin tekrar ederek nasıl öğrendiğini oldukça sade olarak anlatmaktadır. Şu an gördüğünüz resimlerse beynimizdeki nöronların yapısını göstermektedir. Bir konu üzerinde öğrenme yaşamadan önceki durumla öğrenme yaşadıktan ve uykudan sonraki durumlar paylaşılmıştır. Öğrenme ve uyku öncesi mavi ile işaretlenen noktalar önceki duruma göre nöronlardaki gelişmeleri göstermektedir. Eğer öğrenilen konu bir süre tekrar edilmezse bu gelişmelerin zaman içinde kaybolduğu da gözlenmiştir. Bu çalışmalar ezberlemekle öğrenme arasındaki farkı da anlatmaktadır. Şöyle ki, bir konuya günde sekiz saat odaklanmaktansa her gün ikişer saat ayırıp dört gün boyunca konuları tekrar ederek ilerlendiğinde nöronların kaybolma hızı daha uzun zaman almaktadır. Bu da öğrenmeyi daha kalıcı hale getirmektedir. Ben kendi eğitim verdiğim öğrencilerime P M P sınavına hazırlanıyorlar. Düzenli tekrarın öneminden bahsederim sürekli. Özellikle bir eğitimi tamamladıktan sonra iki üç gün içinde tekrar etmek çok önemli. Bunu özellikle vurgularım. Eğer tekrar etme ertelenirse eğitim esnasında öğrenilen pek çok bilgi kısa sürede kaybolacaktır. Hatta şunu vurgularım, bir konuyu detaylı tekrar etmeseniz bile size verilen dokümanın sayfalarını göz gezdirerek on on beş dakika çevirin. Bu bile yeterli ama bunu her gün düzenli olarak yapın. Sayfaları çevirirken en azından göz aşinalığı olacak ve daha sonra detaylı çalışma esnasında konuları daha iyi hatırlayacağınızı göreceksiniz.